Hep biz diyoruz ki Kanal İstanbul projesi Boğazımızın özgürlük projesi, bağımsızlık projesidir diyoruz. Neden diyoruz? Baktığınızda her gün 150 gemi geçiyor. Yılda 50 bin gemi geçiyor. Ve ortalama yılda 8 tane de İstanbul Boğazı'nda kaza meydana geliyor. Geçen gemilerden sebep. Şimdi bir taraftan biz diyoruz ki yeni bir kanal. Niye diyoruz? Kanal Süveyş kanalı yapılmış. Panama kanalı yapılmış. Oradan geçen geminin 3-4 katı fazlası şu an İstanbul Boğazı'ndan geçiyor. Şimdi diyoruz ki biz Boğaz'ın can ve mal güvenliğini emniyet altına almak için alternatif bir kanal yapalım. Ve o kanal 40 milyon metrekarelik bir alan içerisinde, rezerv alan içerisinde. Bakın bu 40 kilometrelik bir kanal ve 21 metre derinlikte. Şimdi diyorlar ki depremi tetikler. Ya 21 metre kanal, derinliği 21 metre olan kanal nasıl depremi tetikleyecek? Efendim içme suyu kaynaklarının %3'ü gidiyor. Evet gidiyor. Melen Barajı'ndan gelen su kaynağımız tam 34 kat fazlası. Hele hele Hamzalı, Pirinççi barajları da bittiği zaman böyle bir ihtiyaç da yok. Gelelim şeye. Evet herkes itiraz edebilir. Herkes bizim söylediğimiz doğru bu.
Edebilir mi? Mesela şunu sorayım efendim.
Tabii ki.
Dün tam sizin bulunduğunuz yerde İYİ Parti lideri Sayın Akşener vardı. O bir bilgi verdi. Dedi ki Ekrem İmamoğlu'na bu projeye karşı çıktığı için soruşturma başlatıldı dedi. Ben hatta inanamadım. Bir kere daha teyit amaçlı sordum. O doğruladı. Sonra belediye bir açıklama yaptı. Akşam Süleyman Soylu bir açıklama yaptı. Yani aslında bir itiraz var. O itiraza yönelik de bir inceleme de var. Ama diyorlar ki belediyenin imkanlarını kullanarak buna karşı çıktığı için. Ama efendim bunu bir özetler misiniz?
Aynen öyle.
Bu bir tuhaf bir manzara var orada.
Şimdi burada incelemede İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın <clears throat> kişisel olarak projeye olduğu karşı tutum sorgulanmıyor veya incelenmiyor. Burada incelenen konu İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaynaklarının kullanılarak projeye karşı çıkılması. Şimdi ben sizi sevmiyorum diyelim. Ya ben sizin projenizi, kıyafetinizi, yaptığınız bir işi doğru bulmuyorum diyelim.
Tabii olabilir.
Efendim, kendi şahsi görüşüm değil mi bu?
Evet.
Şahsi görüşümü gidip devletin kaynağını kullanarak, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Devletin kaynağını kullanarak sizi eleştirebilir miyim? Giderim, kendim özgür bir şekilde gelirim size, efendim fikrimi söyleyebilirim. Her türlü basın yayın organında eleştirebilirim. Ama devletin, kamunun kaynağını kullanamam.